Merhabalar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Yani geride kalan olimpiyat oyunlarını konuşacağız sevgili Cüneyt Kaşeler'le birlikte. Neler yaşandı, neler oldu bitti. Hani koca bir olimpiyatı bir tane banda sığdırmak kolay olmayacak ama hani dilimiz döndüğünce, elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Cüneyt hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir olimpiyatı daha geride bıraktık.
Selamlar.
Yaz olimpiyat oyunlarını daha geride bıraktık. Hani çok ümitli gidip bazı dallarda sürpriz sevinçler yaşadığımız ama genel anlamda sadece işte 8 madalya, 3 gümüş, 5 bronzla hayal kırıklığı yaşadığımız bir olimpiyat oldu. Ve genel anlamda hani bizimkilerin performansıyla başlamak istiyorum ben. 76'da Montreal'de hiç madalya alamamıştık. 80'de boykot sebebiyle katılmadık. 84'te 3 bronzumuz var. Ve ondan yani 84'ten beri 40 yıl sonra ilk defa altın madalyasız bir olimpiyat oyunları geride kaldı Türkiye adına. Ya önce somut şöyle sorarak başlayayım. Bardağın dolu tarafına mı bakıyoruz, boş tarafına mı? Sence başarılı mıyız, başarısız mıyız? İkisi birden var mı bunun içinde?
Ben açık konuşayım. Ben Türkiye'nin başarılı olduğunu düşünüyorum. Çoğu kişinin aksine. Nedenini de şöyle ifade edeyim. Ya biz yıllarca madalya aldık ama madalya aldığımız dallara bir baksınlar. İşte güreş, karate, judo, yani bu halter özellikle.
Ben orada bir araya gireyim istiyorsan. Olimpiyat oyunlarındaki altın madalyalarımızın 29'unu güreşte, 8'ini halterde, birer tane de boksta, tekvandoda, judoda, okçulukta almışız. Karate ve atletizmde gümüşümüz, jimnastikte bronzumuz var. Yani toplam 6 branşta altın, toplam 9 branşta madalya kazanmış bir spor ülkesiyiz. Bunu tırnak içinde söylüyorum.
Heh, ben bundan bahsediyorum. Kimse kusura bakmasın. Ukalalık yapmayayım ama hani olimpiyatlar boyunca hepsini izlemeye çalışan sınırlı sayıda insanlarız sen de ben de. Yani tabii ki çok kaçırdığım var.
Evet.
Şimdi şunu şu kazanmış sen aa öyle mi falan derim ama şunu demek istiyorum.
Tabii ki.
Bu ülkenin spora yaptığı yatırım. Bak ben Mehmet Kasapoğlu'nu tebrik ederim. Çünkü yüzmede, atletizmde, jimnastikte, <clears throat> okçulukta biz son dönemde bir şeyler yapıyoruz. Bu çok değerli. Az önce konuşalım. Güreşle halteri elimize yüzümüze bulaştırdık. Yani asıl bizim onlar.
Pardon. Mehmet Kasapoğlu dediğin için eski bakanı övüyorsun, mevcut bakan Osman Aşkın Bak dönemindeki performansı beğenmiyor musun diye de bir soru gelebilir akla. Ben insanların aklına geleni sorayım hemen.
Sayın Osman Aşkın Bak'ı tanımıyorum. Sempatik bir insan. Fotojenik bir insan. O kadar söyleyeyim.
<laughs> Peki.
Tamam, böldüm, özür dilerim.
Ama bak,
Tamam, pardon.
yok, sadece ona özel değil. Bizde şöyle bir sıkıntı var. Yani ben açık konuşayım. Ben şeyden çok rahatsız oluyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da rahatsız oluyordur. Ya her madalya alanı, her başarılı alanı aramayın ya. Yani anladın mı? Gerek yok yani. Bunu bir şey kazandırmıyor. Ne bir şey kazandırıyor biliyor musun? Bak ben Mehmet Kasapoğlu'nu tanımam. Hayatımda tanışmadım bile. Ama burada söylüyorum, diyorum ki helal olsun diyorum. Çünkü ciddi yatırımlar yaptılar. Biz bugün konunun, senin sorduğun sorunun başına dönelim. Yüzmede final yüzüyorsak, atletizmde finaller yapıyorsak bu bir
Ve atletizmde, pardon, yüzmede finali yüzen çocuk 16 yaşında dünya gençler rekoru kırıyor. Daha yeni kırdığı rekoru bir de olimpiyatta kırıyor.
biz bence başarılıyız. Yani her şey madalya değil. Bakın 88 pardon 88 değil. Barcelona Olimpiyatları hep bir milat olarak anlatılır İspanya için.
Yok.
Bizim daha böyle bir miladımız yok ama ben Türkiye'de doğmuş sporculardan oluşan bir kafilenin orada olmasını çok değerli buluyorum. Çünkü hani atletizmde devşirmelerimiz oldu, onların madalyaları oldu. Hayır abi, Ersu evet şansı yoktu, şansı olsa üçüncü olurdu. Ama Ersu yüksek sırıkla atlamada final yaptı ya. Tuğba evet, Tuğba evet olmadı, fark etmez.
5. oldu yani. Evet.
Yine 800 metrede koşan bir kardeşimiz vardı. Ya bunları izledik. Bir yerden başlamak lazım. Ben okçulukta mesela ben şeyde hastayım Emrah, pası sana öyle atayım. Diyorlar ki işte diyelim Mete altın alamadı bu sefer. Takım olarak üçüncülük aldılar. Daha önceki olimpiyatta kadın boks. Bu arada bizim yıldızımızın parladığı yer kadın boks. Deniyor ki ya işte bak Buse Naz finale kalamadı. Bir başarısızlık var. Ya arkadaşlar pazara gidip mi alıyorsunuz siz bunları ya? Yani Türkiye'nin buraya gelmesiyle gurur duyalım biz. Yani kadın boksunda Buse Naz Sürmeneli de eğer final yapsaydı 3 tane finalimiz olacaktı. Bence çok büyük başarı. Kim ne derse desin. Ben bu tarafından bakıyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ben de sana sorayım.
Ya şimdi yani dediğim gibi bardağın ne tarafına baktığımıza bağlı. Yani olimpiyat dediğin organizasyon dünyanın en seçkin sporcularının olduğu yer. Yani orada hakikaten ilk 5'e girmek, ilk 7'ye girmek, o 8'e girmek, 10'a girmek bu hakikaten bir değerdir. Dünya yani bunu eleştiren insanların kendi ülkelerinde, kendi illerinde, kendi ilçelerinde herhangi bir derecesi bir şey var mı da olimpiyattaki 8.liği, 7.liği, 6.liği, 5.liği beğenmiyorlar?
Zaten eleme geliyorsun buraya.
Orasını çok merak ediyorum bir kere. Şimdi burada yani şöyle bir kriterden de bakabiliriz. Madalyadan bakıyoruz ya. Tokyo'da ilk 8'de 34 tane sporcumuz varmış. Sevgili Alp Ulagay'ın yazısından okudum. Paris'te bu sayı 27'ye düşmüş. Ya ben oyunları seyrederken üzüldüğüm nokta şuydu. Bazı sporcuların, bazı federasyon başkanlarının, bazı teknik direktörlerin, antrenörlerin Sporcuyu olimpiyata getirmiş olmakla hedefe ulaşmış olduklarını hissettim ben.
Hmm,
Yani ortaya koydukları mücadelede bunu hissettiren sporcular da vardı. Ben işin o tarafına üzüldüm. Yani onu açık söyleyeyim bir kere. Yani işin o tarafını yani net bir şekilde büyük bir eksiklik olarak görüyorum. Ama tabii yani burada yani Türkiye spora bu kadar para harcarken, bu kadar yatırım yaparken bence asıl sorgulanması gereken şey şu: doğru mu harcıyoruz? Doğru mu yatırımı yapıyoruz?
güzel.
Yani şimdi hep bir Amerika kıyası vardır ya. Yani burada Amerika'nın sadece Stanford Üniversitesi'nin Olympian madalyaları Paris'te 11 altın, 12 gümüş, 12 bronz, 35 tane. Amerika
İtalya'nın bir kasabası var. Oradan da 3 altın çıktı ya. O da çok acayip.
<laughs> evet, İtalya'daki kasabayı diyorsun.
9500 nüfuslu.
Amerikalı sporcuların %75'i üniversite spor sisteminde yer almış çocuklar. Toplamda 169 okuldan sporcu var bu Amerikan takımında. 21 takımın, yani bu bir branş olarak düşünelim. 21 branştaki sporcuların %80'i ve üstü kolejli, 15 takımın %100'ü kolejli.
Bir politikadan bahsediyoruz.
Yani tabii ki Amerikan sistemini al buraya koy, kopyala, yapıştır demiyorum ama bu arada şunu da atlamayalım.
Kültürel.
Bu sadece Amerikan üniversitelerinin Amerikan olimpiyat takımına gönderdiği sporcuların dataları. Hepsini yani Paris Olimpiyatlarına gelen Amerikan kolejlerinden çıkma sporcular diye bir araştırma yapılsa acayip bir sayı çıkar ortaya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Benim arkadaşım var Serhat Duras. İkiz çocukları vardı. Biri kız biri erkek. Kız olan Türkiye'de senkronize yüzme yapıyordu. Kanada'ya gittiler. Yapmaya devam etti. Bana dedi ki Türkiye'de ondan daha iyi 8 çocuk vardı dedi. Benim kızımdan. Şimdi dedi hiçbiri devam etmiyor. Biri devam ediyormuş dedi. Onun kızı Kanada milli takımıyla Peru'da böyle üniversite oyunları falana gitti. Senkronize yüzmede. Oğlu da futbolda üniversite takımının kaptanı falan yani böyle madalya kazandılar. Yani senin söylediğin kültür.
Öyle ve yani Türkiye'de ne yazık ki spor sistemi de bunun üzerine kurulu. Rakamları vesairesi çok büyük bir kandırmaca. Yani benim iki tane kızım yıllarca voleybol oynadılar. Ben onların peşinden bayağı bir emek harcadım ben de yani.
Hı hı.
Onlar tabii benden çok daha fazlasını harcadılar ama hani yani Türkiye'de bir çocuk sporda bir yere geliyorsa, hatta sadece spor yapıyorsa bile annenin babanın orada gerçekten çok büyük emeği, çok büyük fedakarlıkları var. Yani sistem ne yazık ki böyle kurulmuş ve sistem sahte rakamlarla dolu. Yani benim kızlarım voleybol oynarken şundan bahsettim yani hani daha kaçıncı sınıflardı, daha lisenin başı yok, ortaokulun sonu falan civarı. O dönemde bir maça çıktılar. Karşılarındaki takım, onlar da lisanslı sporcu, voleybolu topu tutarak oynuyorlar.
Gülmey'in ikinci tur maçıydı. Ben de hemen gidip masaya şeyi sordum merakımdan. İlk turunu geçmiş bunlar diye.
Böyle bunlar.
Rakipleri gelmediği için geçmiş. Ve bunlar lisanslı sporcu.
Çok mantıklı.
Yani daha o sporun nasıl oynandığını bilmeyen çocuklara lisans veren bir sisteme sahibiz biz. Yani tamamen şişirme.
Ve bu kadın voleybol, bak bu söylediğin en iyi olduğumuz
Evet. Yani bu arada yani. <laughs> Ya dolayısıyla yani burada birbirimizi kandırıyoruz ciddi anlamda sayılar vesaire noktasında. Sistem evet çok ciddi yatırım yapılıyor. Maddi kaynaklar ciddi anlamda buraya aktarılıyor. Ama doğru mu aktarılıyor? Arada ne büyük hatalar yapılıyor da bunun karşılığı işte sadece 8 madalyada kalıyoruz. Oralarını gerçekten bence Türkiye'nin iyi sorgulaması, iyi araştırması ve bir yandan da tabii Sayın Bakan'ın federasyonlar suçlu vesaire deyip işin içinden çıkmaması, biraz da herkesin iğneyi kendine batırması lazım. Tabii federasyonların da aynı şekilde diye düşünüyorum. Ve hani genel anlamda Türkiye ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar.
Şunu söyleyeyim sadece. Yani Fenerbahçe kulübü hakikaten Aziz Yıldırım'la başlayan bir kültür bu olimpiyatlarda da damga vurdu. Ama ben bununla ilgili şunu söyleyeyim. Bunu bir şey haline getirmek lazım. Yani önümüzdeki sefer Galatasaray'da 20 küsur sporcu yollasın. Beşiktaş'ta 20 küsur sporcu yollasın. Bunun yollarını senin az önce söylediğin destek, yönlendirme nasıl yapılacaksa bunu çözelim. Yani Fenerbahçe'yi ben tebrik ederim kendi adıma.
Ben de kesinlikle gönderilen sporcular ve o sporcular bir yandan da gerçekten üst düzey sporcular.
Hakikaten Fenerbahçe
Yani öyle hani katılımımız üç haneyi bulsun diye giden sporcular falan değiller. Zaten öyle bir şey mümkün değil. Ciddi bir kota barajları var. Onları aşarak geliyorsunuz. Yani o anlamda Fenerbahçe Kulübü'nün dediğin gibi Sayın Aziz Yıldırım'dan başlayarak ve Sayın Ali Koç döneminde de devam eden gerçekten olimpik sporlara çok büyük yatırımı var. Türkiye'nin müteşekkir olması gerekiyor.
Peki diğer şeylere geçelim istiyorsan. Aslında açılış ve kapanış için ne düşünüyorsun? Ben hala olimpiyatlarının şey vardı ya, Lionel Richie, Fiesta Forever, böyle füzeyle şeyle inmişlerdi ya, böyle hani adam inmişti. Ben onu aşabildiğini düşünmüyorum. Benim kişisel şeyimde.
Ya benim olimpiyat yani belki de en böyle kafamda dolu dolu hatırladığım ilk olimpiyat olması sebebiyle de olabilir. Yani 1980 Moskova'da olimpiyatın maskotu Mişa'nın kapanış töreninde o bütün tribüne çizilen koreografideki ağlamasını ben hala bütün olimpiyat törenlerinin zirvesine koyarım.
Hı hı.
Yani o noktada onu koyarım yukarıya. Ama Paris Olimpiyatlarında Fransızlar için şunu söyleyeyim. Muazzam bir Paris yüklemesi yaptılar bütün dünyaya.
Yani Paris ve Fransa kültürü yüklemesi yaptılar hatta ve hatta bu açılış töreninden başladı. Bütün olimpiyatlar boyunca da devam etti. Yani o noktada gerçekten iyi düşünülmüş. Kendi açılarından son derece başarılı bir sunum yaptılar. Ciddi bir kültür empozesi yaşadık bütün olimpiyat boyunca.
Hayır, bir de herhalde sosyal medya ve hayat çok geliştiği için hiç ilk defa bu kadar açılış ve kapanış irdelendi diye düşünüyorum. Hani beğendim ya da beğenmedim.
<laughs>
Benim hayata bakışım bu. Yok woke kültürü yok. Şunu
Ben beğendim bak, ben beğendim yani beni de bu olmasaydı dediğim bölümleri var törenin. Ama yani bütün o mesela açılış töreninin bir stadyuma sıkışmayıp koca bir nehir adlı 6 kilometrelik bir hat boyunca gerçekleşmesi bile tek başına muazzam bir fikir. Yani dolayısıyla ama çok kötü bir şekilde yağmura denk geldiler. Ona rağmen yani o yağmura rağmen çok güzel oldu işin o tarafı mesela.
Katılıyorum.
Ama hani dediğim gibi yani belli gösterinin belli bölümlerinin belli kitleleri rahatsız ettiği gerçeği de ortadayken hani o kadarına gerek var mıydı? Sonuçta bu bütün dünyayı kucaklayan bir organizasyon olduğu için hani bir rahatsızlık vermemesi gerekir diye düşünüyorum. Kapanışa açık söyleyeyim çok bakmadım ama yani çok net bir şekilde hani Paris'in Fransa kültürü empozesinden sonra Amerika'nın Los Angeles ve Hollywood empozesiyle devam edecek bir olimpiyat serisi yaşayacağımızı kapanıştan daha Tom Cruise sahnelerinden anladık zaten.
Eyvallah. Babamın sorusuyla şey yapayım sana. Atletizmde bizde dolar mı tribünler? Bizde yapılsa.
Abi hani yani atletizmi belki yalvar yakar doldurursun da hani diğerlerini ne yapacaksın yani?
Okçuluk falan bayağı ciddi insan rakamları var.
Yani okçulukta hadi başarı kovaladığını varsayıyorum da kanoyu ne yapacağım mesela? Yani ya da o bisikletin 80 türü var ya, BMX Racing'inden işte o velodromdaki bilmem kaç tür yarışına kadar, ki bu arada mesela bisiklet Paris Olimpiyat Oyunları'nın kümülatifte rekor açısından namusunu kurtaran branş oldu. Ben onun notunu aldım. Hani ne demek istediğimi de söyleyeyim. Toplam 31 dünya rekoru var. 12'si bisiklette gelmiş. Velodromdan çıkıyor.
Çok fazla yoktu. Evet. Çok fazla rekora muhatap olmadık.
Ya aslında hani rekor sayısı olarak Tokyo'yu da Rio'yu da geçiyor. Ama atletizm ve yüzmedir ya bu işin ana şeyleri. Oralardaki rekor sayıları biraz düşük. Yüzmede 4, atletizmde 3. Biri zaten olağan şüpheli Duplantis.
Duplantis herhalde değil mi?
Tabii.
Herhalde en sükseli bir de çocuk şey. Çok Hollywood yani. Ben onu bu arada soyadından dolayı bir Yunan şeyi var mı diyordum ama yokmuş Yunan kökeni. Ama Duplantis olması böyle bir hani böyle adalı bir çocuk olur diye düşünüyorduk ama hani o değilmiş. O hani bir de son hakkında falan geçmesi 6.25'i müthiş.
Evet, o da çok şey oldu yani.
Bir lezzet kattı. Ha, ne kadar samimiydi. Onda da hani böyle bir heyecanı mı yükseltti, zaten geçecekti de son hakkına mı bıraktı? Onda bile çok emin değilim yani. Çünkü ya bu tip atletler biraz böyle kendileriyle yarışıyorlar ya. Hani Naim de öyleydi ya. Herkes bitirir, o başlardı ya. Ya bu da neredeyse öyle yapacaktı yani.
Abi 62 kere 6 metreyi geçmek nedir ya? Bence ruh hastası. Ben mesela Ersu'ya onu sormak isterim. Bunun yeteneği nedir abi? Hani ben anlayamadım. Tamam, bileşik hareket deniyor ona. Hani koşacaksın, sopayı tutacaksın.
Evet, o koşu, sonra sırığı yere tutuşundan başlayan o sırıkla yükselişinden çıtayı geçiş aşaması, hepsi hakikaten çok acayip bir kombinasyonla tamamlaman lazım.
Evet.
Ya şimdi bir de bu olimpiyatların tamam yani Duplantis dışında da çok büyük yıldızları var ve özellikle yüzme tarafında Leon Marchand'ından işte Tori Huskey'e, Molly O'Callaghan'a, bunlar 4 altın, 3 altın, 3 altın falan diye baya baya madalya toplayan sporcular oldular. Yani akıllarda ne kaldı dersen yani Rıza Kayaalp'in belalısı Kübalı'nın, Lopez Nunez'in
Ya bırak Allah aşkına bırak. Bak bıraktırmıyor.
5. olimpiyat altında aldı. Artık herhalde gelmez Los Angeles'a <laughs> diye düşünüyorum.
Yo, ben inanmıyorum ona. İnanmıyorum. Hayır bir de bak şöyle bir şey var. Judo izlerken şunu düşündüm. Ben cahilim bu konuda. Güreşe benziyor demiştik. Abi yani aynı judo gibi o kadar cüsseli ki hiçbir şey yapamazsın ona.
Aynen.
Yani ben bizim Rıza'yı falan anlıyorum. Hiç saygı duyuyorum. Ya bu adama bir şey yapamazsın abi, sen boş ver yani. Ayı bile yenileceği rakiple oynamazmış. Öyle bir laf var Kemal Tahir'in Rahmet Yolları Kesti romanında. Bu adamla karşı karşıya gelinmez. Ben şeyi söyleyecektim. Benim aklımda kalan 100 metre 200 metre dublesi yaparlar mesela, yapamadı bu sefer 100 metre.
Yok ama 100 metre yarışı olağanüstü bir yarıştı.
Ne?
Yani
Onu soracaktım Emrah sana. Yani sen de ben de kuşak olarak yakınız ya. Biz onun altına düşmeyi acayip bir şey görmüştük. Bunlar 9.70'leri normalleştirdiler.
hem öyle hem de yani bugüne kadar bu kadar bütün sporcuların birbirine bu kadar yakın bitirdiği bir finish olmamıştı. Yani bitirdikleri anda kimse olimpiyat şampiyonu kim, kim kürsüde, kim kürsü dışında, yani oralar falan tamamen muğlaktı yani ne olacağını kimse bilmiyordu. Ya foto finişle bile çözüldü ama hani ne kadar insanların içine sindi.
Çok iyi değil mi? Merkez dairesine uzaklığı falan ona baktılar yani. O çok acayipti.
Çok çok yani muazzam bir yarış oldu. Yani gerçekten unutulmaz bir 100 metre yarışıydı. Yani bence olimpiyatın hakikaten yani her olimpiyatın 100 metre müsabakası en çok merak edilen, en çok ilgi duyulan müsabakasıdır. Bu olimpiyatta bunu bir de bayağı da erken de oldu bir de. Yani bu kadar önde koşturmazlardı genelde 100 metreci.
Evet. Genelde öyle şeyde olurdu. Onun finalinde olurdu böyle olimpiyatların o işler.
Evet, bu defa ilk hafta sonunda koştular yani. O da önemli bir değişiklikti. Ben bir de bir konu daha var benim konuşmayı istediğim.
O da şu, madalya sıralamasında, genel madalya sıralamasına baktığımızda ilk dörtte hiçbir Avrupalı ülke yok. Bu yani Almanya'sı, Brezilya'sı, hani ev sahibi Fransa 5. Yani bu gerçekten hani sporda, olimpizm, işin olimpizm tarafında yani belli branşlarda muazzam yatırımlarla uçup kaçan ligleri üst düzey anlamda hani uçup kaçan bir İngiltere bile, ki spor kültürü konusunda herhalde tartışmayız İngiltere'yi de. Ama onlar bile hani kümülatifte ve altın madalya, yani öyle baktığında bence beklentilerin altında kaldılar. Ve hani ilk dörtte Avrupalı yok. İlk 13 ülkeye bakıyorsun. İki Kuzey Amerika, Kanada, Amerika var. İki Okyanusya, Avustralya, Yeni Zelanda var. 5 Avrupa, 4 tane de Asya ülkesi var. Yani Özbekistan falan girdi boksa yaptığı yatırımlar sayesinde. Yani sporda böyle bir şey kayıyor mu artık? Denge kayıyor mu ya da belli ülkeler doğru bir şekilde belli branşlara iyi konsantre olup iyi yatırımlar yapıp oralardan böyle bir olimpiyat derecesi kendi adlarına mı çıkartıyorlar?
Ben sana şöyle katılıyorum. Galiba senin dediğin gibi Amerika, Kanada, senin saydığın bu ülkeler, Çin, bunlar olimpiyatları bir proje olarak görüyorlar ve olimpiyatlara her alanda belirli sayıda oyuncu yetiştiriyorlar. Bence en büyük fark bu. Yani Avrupa'da böyle bir, hatta Avrupa'nın iyilerini de Amerika alıyor. Yani öyle bir kültür oluşmuş durumda. Dolayısıyla ben Avrupa'nın daha fazla böyle futbola falan kaydığını düşünüyorum. Futbol ülkesi olmaya başladı Avrupa Birliği. Ha, Avrupa Birliği bir Avrupa Birliği olarak katılabilir. <laughs> Onu onlara. Ama onun dışında Amerika, Kanada, hani bunlar zaten olimpik sporlara verdikleri üniversite bursları falan da dünyanın en iyilerini oraya topluyorlar. Avustralya, Çin zaten hani Çin devleti buna çok şey yapıyor. Bir de tabii sana bir ek daha yapayım. Rusya yok abi. Yani
Tabii o da ne kadar etkiledi bu tabloyu, onu da konuşmak.
dünyanın en ikiyüzlü olayı yok efendim Ruslar Ukrayna ile savaşıyormuş. Ya İsrail'i alıyorsun ama yani bayrak tutan olarak oraya. Hani Rusya katılsa bu puan bu şeyler böyle olmaz biliyorsun.
Orası kesin zaten yani. Yani Rusya'nın olmadığı bir madalya sıralaması hakkında yorum yaptığımızın da doğru. Onun da altını çizmemiz gerekiyor.
Erkek teniste Djokovic en sonunda aldı.
Senin matemin devam ediyor.
Bak ben Djokovic'le ilgili bir daha söyleyeyim. Djokovic dünyanın en büyük tenis oyuncusu. Öyle söyleyelim. Ve bu rekor büyük bir ihtimalle kırılmayacak. Rakamlarda daha büyüğünün gelmesi mümkün değil. Yani bu adam tam bir predatör. Ama benim ona kızdığım şu. Hem kimsenin sevmediği adamı oynayıp sonra da beni kimse sevmiyor diye ağlarsan ben de şey derim yani. John McEnroe'ya sor bunu derim yani. Yoksa dünyanın en büyüğü ya. Ben aksini söylesem cahil olurum yani.
Hadi yeri gelmişken böyle üst düzey sporu konuşuyorken bir de hani basketbolu da konuşalım. Yani gerçekten olağanüstü bir takımla geldi Amerika.
Ama hem yarı finalde hem finalde çok acayip ecel terleri döktüler. Yani özellikle yarı finalde Sırbistan maçında ve yani akıllara zarar bir Stephen Curry performansıyla yarı finali geçtiler. Finalde de çok iyiydi ama yani özellikle yarı final performansı hakikaten akıllara zarar. Yani artık yavaş yavaş ne kadar üst düzey sporcu getirirse getirsin yenilmez değil mi bu Amerika Birleşik Devletleri basketbolda? Oraya doğru ilerliyor mu süreç?
Sevgili Emrah Kayalıoğlu, bak şimdi bunu 360 derece bakarsak bu olaya şu doğru. Ben 92 taraftarıyım tabii ki. 92 Dream Team. Yani öyle bir Dream Team yok yani. Mümkün değil de.
92 Dream Team'inin karşısındaki rakipler de bu kadar iyi değildi.
Ha,
Bir de öyle bir tarafı var işin.
lafı oraya getireceğim. Lafı oraya getireceğim. Şunu kabul ediyorum. Artık Avrupa NBA'yi force etmeye başladı. Yani bakıyorsun Sırbistan hepsi NBA, Fransa hepsi NBA, Almanya yani hepsi demeyelim ama çoğu NBA. Yani bugün Türkiye'de bile NBA'de oynayan oyuncular var. Yani dolayısıyla artık o NBA'deki oyuncular şöyle değiller. Abi insanmış bu diye bakmıyorlar. Zaten tanıyor adam. Oynamış. Ya bir tık daha iyisi. Ya bak LeBron James ve Stephen Curry olmasa ve özellikle o Fransa maçında, pardon Sırbistan maçında Joel Embiid falan son periyotta Kevin Durant ayak uydurmasa efsaneyi tersten yazacaklardı yani. Hani çok büyük rezil olacaklardı diye düşünüyorum ben ama LeBron James de işte o da tıpkı Djokovic gibi çok büyük bir karakter. Stephen Curry de biz babamla izliyorduk. Babama dedim ki baba bak bu herif her yerden atıyor topu, her yerden atıyor ya.
Ya bir tane Sırbistan maçında attı attı. İki kişi üstüne çıkmışken de bir tane daha attı yani. Salladı ama yani. O da girdi ya. Dedim artık tamam yani yapacak bir şey yok ya.
Yok, bunda hiçbir şey yapamazsın.
Yani hakikaten yapacak bir şey yok yani.
Bu tür adamlara hiçbir şey yapamazsın. O Efes Pilsen'de oynayan neydi adı ya? Şey, gardı var ya Efes Pilsen'in Amerikalı olan. Evet, adını çok iyi biliyoruz da neyse çok önemli değil. Onun gibi yani bunlar, tamam mı? Yani atmaya başladı mı durduramazsın. Micic'le birlikte oynuyordu hatta da şimdi tek başına devam ediyor. Hatta 3 senelik daha sözleşme aldı. Çok önemli değil. Zaten alta yazarsınız yorumlara.
Vay hatırlamadılar.
Basketbolla futbola
Şu adamı hatırlamadılar diye dolar şimdi bizim yorumla başladı.
sorun değil. Kadın basketbolda Amerika bu arada hiç kaybetmemiş ama bu sefer de zorlandılar yani. Biraz zorlandılar Fransa'ya karşı özellikle.
Evet, evet. Ya ben olimpiyatlarda biraz böyle Fransa'nın itildiğini gözlemledim. Çeşitli müsabakalarda da gözlemlemiştim zaten ama yani özellikle basketbolda erkeklerde çok rahatsız oldum Fransa'ya yapılan kıyaklardan. Üst üste hem de yani kaç kere oldu böyle bir hakikaten ayıp artık falan noktasına geldim. Ama buna rağmen hani hiç o niyetle oturmamama rağmen kadın basketbol son güne kalmıştı biliyorsun. Son final. Yani Amerika'nın Çin'i geçmesini sağlayan madalya sıralamasında son altın onlarla geldi ve geçtiler Çin'i.
Ya o maçta hakikaten Fransa'ya yazık oldu. Yani o maç gerçekten o maçı yani öyle bir hakem makem mevzusu da olmadı. Çatır çatır oynadılar ve neredeyse Amerika'nın o yıllardır süren hanedanı yenilmezlik serisini olimpiyatlarda bitireceklerdi.
Son bir iki hücumda kazandılar, onu gördüm ben de. Ben mesela net açık konuşayım. Futbol izlemedim bu turnuvada, yani yalan yok.
Ben de hiç izlemedim. Hiç izlemedim ben de.
Ama İspanya'yı tebrik ederim.
Ama şunu tavsiye ederim. Bak, 3x3 basketbol inanılmaz bir heyecanlı bir şey, branş.
Aa, evet, o çok güzel.
Onu hakikaten bundan sonra bunu da izlemediyseniz bundan sonrakilerde kaçırmayın derim. Artık
Voleybol var tabii, bizim çok umudumuz olan
bunları konuşmadan olmaz. Doğru. Onlarla da kapatalım zaten yavaş yavaş.
kadın voleybol var. İtalya'nın kazanması ben bir açıdan sevindim. Yıllardır onlar da bir yere kadar gelip kazanamıyorlardı. Ama Türkiye hakikaten bu turnuvada olabilirmiş ya. Ben onu hissettim. Hani bir tek Egon'un olduğu takımı geçsek Amerika ile Brezilya'yı biz geçermişiz. Yani üçüncülük maçını ben çok ciddiye almıyorum. Ama voleybolda bir şey olabilirdi yani.
Ya ben maçlar oynanırken yani Çin'i yendik ya, aklımda şu vardı. Yani İtalya'yı yenemeyiz. Çok zor. Ama hani yarı finalde diğer yarı finalde Brezilya Amerika'yı yener. Biz Amerika'yı yener madalya alırız diyordum. Gitti Amerika Brezilya. <laughs> O öyle olunca da biz yani zaten Brezilya'yla aramız pek iyi değil. Malum niye olduğunu anlamadım bir şekilde. Bu voleybolda böyle bir şey var. Brezilyalı kadın voleybol milli takımının bizim takımla bir alıp veremediği var. Çok ümidim yoktu o maçtan da. Ama yani voleybol takımı için sadece şu kadarını söyleyeyim. Yani benim hani bu konuda bir yani biraz voleybola kafa yoran bir insan olarak geçen 2023'teki çok büyük başarıların arkasında bizim takımın Ebrar gibi bir sürprizi smaçörde kullanmasının ve onun getirdiği hücumdaki artıların rolü çok büyüktü. Yani rakipler buna hazır değillerdi o dönemde. Ama ondan sonra hazır oldular, hazırlandılar Türkiye'ye karşı ve biz bu olimpiyatta ne Ebrar tarafından bir sürpriz yarattık ne de hani başka bir sürpriz yarattık. Pek çok takım smaçörleri arka oyuncuyken onları 5'ten 6'dan hücum ettirirken biz o konuda hiçbir yenilik katamadık ki daha öncesinde özellikle Hande'nin falan ben 5'ten 6'dan pek çok hücumunu hatırlarım. Bu olimpiyatta hiç göremedik onları. Elbette Cansu'nun talihsiz sakatlığının pasör açısından bizim evet, Zehra'dan da iyi verim alamadık sakatlığından dolayı.
Evet, o çok yazık oldu ya. Zehra'dan da verim alamadık bence.
Hande yani bu olimpiyat başlamadan 2 ay önce yürüyemiyordu bile karın kasındaki yırtıktan dolayı. Yani dolayısıyla hani biz sanki Olimpiyata ilerleyen, hani en başta bir ifade kullandım ya, buraya gelmeyi başarı olarak görmek, yani burada performansının pikine ulaşmayı başaramayan ekiplerimizden ya da sporcularımızdan voleybol kadın milli takımını da oraya koyabiliriz. Yani olimpiyat bizim pikimiz değildi. Ve dolayısıyla da zaten o yüzden madalya almamız mümkün olmadı diye düşünüyorum.
Eyvallah. Ben tekrar edeyim. Ben bu kadar farklı spor alanlarında final oynamayı saygı duyuyorum ama sana da %100 katılıyorum. Madem buraya geldik daha iyi hazırlanabilirdik.
Diyelim ve noktayı koyalım. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşunu esirgemezseniz çok seviniriz. Yorumlarınızı altına eklerseniz daha da seviniriz.
Şu Efes'teki çocuğu da biz büyük ihtimalle hatırlayacağız. <laughs>
Neyi? Pardon, duyamadım.
Efes'in Koran Amerikalı gardını.
Ha, programdan sonra bakacağım. <laughs> Kendi aramızda konuşuruz.
Eyvallah.
Yuh, hatırlayamadığımız adamın adı da buydu falan diye. O zaman tekrar görüşmek üzere diyorum. Ağzına sağlık sevgili Cüneyt. Hoşça kalın.
Eyvallah Emrah, çok teşekkür ederim böyle bir konuda beni davet ettiğin için.
Estağfurullah, ne demek. Görüşürüz. Hoşça kalın.